Düşünsenize, hayatınızı tamamen değiştirebilecek basit ama inanılmaz güçlü bir davranış kuralı. Kulağa nasıl geliyor? İşte bugün Don Miguel Ruiz'in dört anlaşmasına dalıyoruz. Daha iyi bir yaşam için bize sunduğu bu sade ama bir o kadar da derin rehbere şöyle bir yakından bakalım. Şimdi gelin bu analizimize çok temel bir soruyla başlayalım. Her gün hayatınızı yönlendiren, kararlarınızı, tepkilerinizi, hatta kendinize dair hislerinizi şekillendiren o inançlar var ya, onlar gerçekten size mi ait? Yani siz mi seçtiniz onları, yoksa size bir şekilde öğretildi mi? İşte bütün yolculuğumuzun başlangıç noktası tam da burası.
Ekranda gördüğünüz bu zihin haritası var ya, işte bu yol göstericimiz olacak. Kadim Toltek bilgeliğinden geliyor ve en dıştaki sorundan başlayarak, dallanıp budaklanarak ta merkeze, yani kişisel özgürlüğe ulaşıyor. Biz de şimdi tam olarak bunu yapacağız. Bu haritayı bir rehber gibi kullanıp o özgürlüğe giden her bir adımı birlikte keşfedeceğiz. Peki bu yolculuk nereden başlıyor? Önce sorunun kökenine, kaynağına inmemiz lazım. Yazara göre hepimiz gezegenin rüyası diye adlandırılan aslında kolektif bir yanılsamanın içinde yaşıyoruz. Ve işin ilginç yanı çektiğimiz acıların büyük bir kısmı farkında bile olmadan bu rüyanın kurallarına uymamızdan kaynaklanıyor. Gelin bakalım bu ne demekmiş.
İşte karşımıza çıkan ilk kavram, dumanlı ayna. Bu aslında çok güzel bir metafor. Şöyle düşünün, gerçekliğe dair algımız aslında ne kadar bulanık, kendimize ve dünyaya sanki böyle buğulu, dumanlı bir camın arkasından bakıyoruz. Peki bu sis neyden oluşuyor? İşte o bize öğretilen inançlardan, yargılardan ve bu yüzden de gerçeği olduğu gibi görmekte zorlanıyoruz.
Peki bu sis nasıl oluşuyor? Cevap, evcilleştirilme süreci. Daha çocukken toplum bize neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin ödüllendirilip neyin cezalandırılacağını öğretiyor. Adeta elimize bir yasa kitabı tutuşturuyor ve zamanla biz bu kuralları o kadar çok benimsiyoruz ki, içimizde sürekli konuşan, bizi eleştiren, cezalandıran ve kendimizi reddetmemize neden olan bir yargıç yaratıyoruz.
Ama işte tam da bu noktada gerçekten umut veren bir şey var. İyi haber şu ki bize dayatılan bu inançların hiçbiri ama hiçbiri kalıcı olmak zorunda değil. Ekranda gördüğünüz alıntı aslında her şeyi özetliyor. Her inanç bizim imzaladığımız bir sözleşme gibi. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu sözleşmeleri tek taraflı olarak feshetme gücü tamamen bizde.
Peki madem her sözleşmeyi bozabiliyoruz, o zaman bize acı verenleri nasıl iptal edeceğiz? İşte tam da bu noktada dört anlaşma devreye giriyor. Şöyle düşünün, bizi esir alan o binlerce küçük ve zehirli kural var ya, onların yerine koyabileceğimiz dört tane basit ama inanılmaz güçlü yeni sözleşme bunlar.
İşte o dört tane güçlü araç karşınızda. Bu dört yeni anlaşma hayatımızı yöneten binlerce o küçük zehirli anlaşmanın tam anlamıyla panzehiri. Neymiş bunlar? bir. Sözlerinle dürüst ol. iki. Hiçbir şeyi kişisel algılama. üç. Varsayımda bulunma. Ve dört. Her zaman elinden gelenin en iyisini yap. Şimdi gelin her birinin ne anlama geldiğine biraz daha yakından bakalım.
Evet, şimdi bu dört aracın her birini tek tek ele alalım. Gündelik hayatta bunları nasıl kullanabiliriz ona bakalım. Çünkü asıl güçleri gerçekten çok pratik olmalarında yatıyor.
İlk anlaşma en temeli ve belki de en güçlüsü bu. Sözlerinle dürüst ol. Şimdi bu sadece yalan söyleme demek değil. Ondan çok daha fazlası. Kullandığımız dilin, kelimelerimizin arkasındaki niyetin ve o inanılmaz gücün farkında olmak demek.
Düşünün ki sözleriniz sihir gibi. Onlarla kendi cennetinizi de yaratabilirsiniz, cehenneminizi de. Kendinize karşı söylediğiniz her olumsuz kelime, kendinize doğrulttuğunuz zehirli bir ok gibi. Aynı şekilde dedikodu da ortama yaydığımız bir duygusal zehir. Bu anlaşma diyor ki, kelimelerini sadece sevgi ve hakikat için kullan. Sadece bu bile tek başına hayatınızı baştan aşağı dönüştürme gücüne sahip.
Sırada bizi başkalarının olumsuzluklarından koruyacak çelikten bir zırh var. İkinci anlaşma, özgürlüğe giden yolda belki de en önemli anahtarlardan biri. Hiçbir şeyi kişisel algılama.
Diyelim biri size hakaret etti ya da sizi eleştirdi. Bu aslında sizinle ilgili değil. Bu tamamen onların kendi dünyasının, kendi rüyasının bir yansıması. Onların kendi içindeki bir şey. Bunu anladığınız an o sözlerin size ulaşmasını, size zarar vermemesini engellersiniz. Yani başkasının zihnindeki zehrin size bulaşmasına izin vermemiş olursunuz. İşte bu gerçek bir dokunulmazlık.
Peki ilişkilerimizdeki o bitmek bilmeyen dramaların, yanlış anlaşılmaların kaynağı ne sizce? İşte üçüncü anlaşma tam da bu sorunun kalbine iniyor ve bize netlik yaratmak için harika bir araç veriyor.
Hepimiz yapıyoruz bunu, değil mi? Birinin neden öyle davrandığını, ne düşündüğünü bildiğimizi sanıyoruz ve kafamızda koca senaryolar yazıyoruz. E sonuç ne oluyor? Gereksiz yere acı çekiyoruz, çatışmalar yaşıyoruz. Oysa çözüm o kadar basit ki, varsayma, sor, cesur ol ve soru sor, iletişim kur. Sadece bu basit alışkanlık bile ilişkilerinizi zehirleyen bir sürü sorunu ortadan kaldırabilir.
De geldik sonuncusuna. Diğer üç anlaşmayı bir araya getiren, onları bir alışkanlığa dönüştüren kilit anlaşma bu. Her şeyi eyleme döken anlaşma.
Bakın bu her zaman mükemmel ol demek değil, sakın ha. Sizin en iyiniz hastayken farklıdır, sağlıklıyken farklıdır. Önemli olan o anki koşullar neyse o koşullarda elinizden gelenin en iyisini yapmak. Ne kendinizi paralamak ne de tembellik etmek. Sadece o anki en iyinizi ortaya koyduğunuzda o içimizdeki yargıçın size laf söyleyecek, sizi eleştirecek veya pişmanlık duymanızı sağlayacak bir alanı kalmaz.
Evet, bu dört anlaşma kulağa gerçekten harika geliyor değil mi? Ama asıl mesele, asıl zorluk yıllardır alıştığımız o eski kuralları nasıl yıkacağız? Bu yenilerini hayatımızda nasıl sokacağız? Gelin şimdi bu dönüşümün pratik adımlarına bir bakalım.
İşte bu karşılaştırma değişimin büyüklüğünü çok net ortaya koyuyor. Bir yanda eski rüya var, sürekli kafanızda konuşan o içsel yargıç, zihinsel bir kaos, bir kurban psikolojisi. Diğer yanda ise yeni rüya, yani gücünüzü elinize aldığınız özgün ve huzurlu bir yaşam. Bakın, dünya aynı dünya ama sizin için bir cehennem olmak yerine bir cennete dönüşebilir.
Peki bu dönüşümü nasıl başlatacağız? Yazar bize üç adımlık çok basit bir formül sunuyor. Bu üç adım bizi hapseden o eski rüyadan uyanıp kendi rüyamızı yaratmamızın anahtarı aslında.
Her şey tahmin edebileceğiniz gibi farkındalıkla başlıyor. Yani önce bir durup beni sınırlayan bu zehirli anlaşmalar ne diye fark etmek gerekiyor. İkincisi ve belki de en zoru ama en önemlisi, bu anlaşmalara yıllarca inandığınız için kendinizi affetmek. Suçluluk duymak yok. Ve son olarak üçüncü adım değişim. Yani bilinçli bir şekilde isteyerek o eski anlaşmaları öğrendiğimiz bu yenileriyle değiştirmeyi seçmek.
Peki tüm bu çabaya değer mi gerçekten? Bu yolculuğun sonunda bizi ne bekliyor? Yani nihai vaat ne? Şimdi gelin dört anlaşmayı bir yaşam biçimi haline getirdiğimizde bize ne getirecek, o derin özgürlük ve huzur ne demek, ona odaklanalım.
İşte en can alıcı nokta tam olarak bu. Nihai vaat dışarıdaki dünyayı değiştirmek falan değil, kendi iç dünyanızı dönüştürmek. O korkuyla, yargılarla, acıyla dolu kişisel cehenneminizi sevgiyle, kabullenmeyle ve özgürlükle dolu kişisel bir cennete çevirme gücü sizin elinizde.
Bu analizi bitirirken sizi tek bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün, tam şu an hayatınızda size en çok acı veren hangi eski inancınızı, hangi sözleşmenizi yırtıp atmaya karar veriyorsunuz? Unutmayın, ilk adımı atmak size kalmış.